Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Değilseniz de çabuk enerjileri basın, bomba gibi olun. Çünkü benim enerjim patlıyor. Rakibi böyle patlatacağım, böyle yargı dağıtacağım arkadaşlar. Hazırsanız sola girdim. Tek tabanca yargıya hazırım. Videomuzun başındayken sizlere bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Her akşam 10.30'dan sonra canlı yayın var. Haberiniz olsun. YouTube'da. Hemen burada yani. Herkesi beklerim. O adam buraya gelir mi beni dürtmeye gelmiyor gibi. Okey. Bir iki level olalım. Görevimizi yapalım. Peki görevin nedir Kitty? İlk kan almak arkadaşlar. Bunu soruyor musunuz yani? Her videoda ilk kan alıyoruz o kadar. O tank buraya gelir mi? Yoksa tanktan ilk kan mı alacak? Yoksa evet sayın seyirciler. Bir ilki başaracak. Hop. Kafasına be. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun lan? Bu fiske atabilir. Öl lan. Bas ona. Adamsın. <laughs> İlk kan başarılı. İşte bu. İkinci kan. İkinci kan da alalım. Gel lan buraya. İkinci kan. Üçüncü kan da geldi. Kendi ayağımıza geldi hem de. Hadi oğlum. Keseceğiz keseceğiz. Vur. Vur vur vur. Gitmeyin. Yes. <laughs> Nasıl ortalığı karıştırdım. Saniyeler içinde neler yaptık gördünüz mü? 3 tane adam düşürttük. İşte budur. Olay budur sayın seyirciler. Bekleyin o zaman şu arkaya bir sızayım. Ben sızarken siz de şöyle videoya bir tane beğeni atarsanız çok sevinirim. Geldi adam. Bunu kesemem ama amacımız rahatsız etmek. Amacımız kudurtmak. Ben buradan çıkarım. Çıkarım. Güzel çıktın. Tebrikler. Çok güzel çıktın. Aferin. Eşek seni. Keşke başta adamı dojlamayı ama tepki veremedim o an ya. Oha ne oluyor lan? Karina 2'de 2 attı. Arkadaşlar. Neyse güzel. Daha iyi. Bekle. İntikam alacağım. İzle. Hop. Çok güzel bir stun. Tam böyle ağzının üstüne. İşte bu. Bunu da keser miyiz? Bayağı bir vurdum da. Bir dakika lan. Seni bir baitleyeyim de dur. Bekle. Bekle. Bak izle. Aynen. Hop. Onu da dojladım. Ne yapacaksın şimdi? Derken abi özür dilerim sana demedim. Abi özür dilerim. Çık lan çık. Ne özür dileyeceğim. Çık. <laughs> Bu maç çok eğleneceğiz belli. Bir dakika, alttaki adamın canı az. Dur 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 dur. Hemen ona bir gank. Nereye gidiyorsun sen şimdi? Burada base mi atıyorsun? Nerede lan? Orada mı? Oğlum adam hala burada yengece mengece vuruyor. Ölme sakın. Ah be kardeşim. <laughs> Adam ölürken bir tane ok attı böyle. <laughs> Pıt diye adam bizimki de öldü. İlginç. Neyse gel gel gel. Dinozor gel buraya. Barat. Tamam tamam.
Yılanlık yapıyoruz evet. Bir yılan bir dinozorla birlikte tıslıyor. Bu manzarayı her zaman göremezsiniz. Selamun aleyküm tıs. Hadi. Okey güzel. <laughs> Yazıklar adam. Neyse yazık mazık değil. 4 olana kadar 2 kere düşürmüş olduk. Güzel oldu. Orası da tamam arkadaşlar. Üstü düşürüyor. Tankı düşürüyor. Midi düşürüyor. Altı düşürüyor. Bu daha ne yapsın lan bu Selena? Daha ne yapsın? Şimdi buraya oynayabilir miyiz? Bak o adam fiske atacak. O adam, ben o bakışı biliyorum. O adam fiske atacak. Çekilin çekilin. <laughs> Nasıl biliyorum ama? Bilerek arkaya attım. Arkadaki hasarlar gelirse vuramasın diye. Vallahi diyorum ha, şaka yapmıyorum. Bekle şimdi. Hop. Çok güzel oğlum, gel lan buraya. Oğlum ben bunu kışkırtırım ha. Pıt. Güzel. Bir dakika. Lan oğlum. Ben keseceğim zannettim ya. Orada planlar falan kuruyorlar. <laughs> Meğersem kesemeyecekmişim. Şş, seni de kesmesin. Oh tamam güzel. Onu da kesecekti ha. Karina'nın dedesi de eşek değil mi? Babası da mı? <laughs> Nasıl kudurdu? Yazamıyorum ki. Chat banım var arkadaşlar. Chat banım var. Söylemeyi unuttum. Durduk yere chat banı yedim ya. Lan ne yazmış olabilirim? Ben küfür etmiyorum. Bir şey hakaret etmiyorum. Millet neler yazıyor. Ben durduk yere chat banı yiyorum ya. Tek yazdığım stun bekle bir şeyler ya. Neyse oyuna fokustur. Bu adamı kışkırtmaya devam edelim bekle. Gel bakayım. Bak izle şimdi. Dodge'layacağı yere. Aynen yemezler oğlum. Dodge'layamazsın. Bu stun dodge'lanamıyor. Öyle bir stun yani bu. Böyle kalırsın işte. Karina. <laughs> Oğlum ne alaka? Lan manyak mısın? Ne alaka? Allah'ım yarabbim. <laughs> Güleceğim diye adamı da tutamadım. Ne alaka ya? Seni VS'de kesiyorum, adam hala Karina'ya flame atıyor. Nasıl kudurduysa işte. Şimdi Freya bizi en son kulenin arkasında gördü. Şimdi birden önünde çıkacağız. Halbuki adam beni şu an yanında bekliyor. Yani o kadar beynini yakıyoruz arkadaşlar. <laughs> Düşünün yani. Adam diyor bu adam ne yapıyor? İzle şimdi. Kardeşim selamun aleyküm tıs. <laughs> Yazık lan. Düşünsene koridorda farm alıyorsun. Selena arkandan geliyor stun atıyor. <laughs> Ne alakaysa. Sonra önden atıyor. <laughs> Seviyorum ya Selena. Seni var ya Selena. <laughs> Neyse tamam sakin. Bazen Selena'ya sevgim kabarıyor arkadaşlar. Açma o midi. Bak o midi açarsan. Bittin. Bak bittin, o midi açmasaydı bitti de işte. Bahane arıyorum arkadaşlar işte. Bittin oğlum sen. Gel buraya. He. <laughs> Bak bak bak. Dodge'lamaya çalışıyor. <laughs> Dodge'layamazsın, gel buraya. Adam hiçbir şey yapamıyor. Kesin ölüyor adam. Kaçışı yok. Abi özür dilerim. Ya bu kadar iyi olmak zorunda mısın? <laughs> Oğlum bu maç niye bu kadar zevkli lan? Adam çok iyi kudurdu ha. Yazdığı şeye bak. Bu tarafa gelir mi acaba? Mide doğru gidiyor, dur. Dige, Digi dikkat bak. Adam orada Digi. Ana fiske attı lan adam. Ölme lan. Ölme lan kardeş. Geldim. Siz kime vuruyorsunuz oğlum? Çok güzel bir stun değil mi ama? Tigreal'in yanından böyle. Üf. Rahatlatıcı. Çok rahatlatıcı bir anda arkadaşlar. Şimdi şuralara bir geçelim. Bir arayışlara girelim bakalım. Change nerede acaba? Acaba şu an Change ne yapıyor diyecektim. Selamun aleyküm. <laughs> Oğlum çok iyi kışkırtma olacak bu var ya. Onu da yakaladım. Ona bir girdim çıktım. Sallan sal. Sal artık. <laughs> Yazamıyor bile. Adam sinirden harfleri doğru bile yazamıyor. <laughs> Allah'ım ya. Sal artık, sal beni diyor arkadaşlar. Yalnız dur. Dur. Güzelsin. Helal dinozor adam. Dinozor adam kuleye öldü. Nasıl becerdi bilmiyorum. Yalnız ben de mi öleceğim? Sakın. Sakın. Çıkış yapıyorum. Tamam, o base atmayı da ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Kudurtmak amacımız. Bak izle. Lan. <laughs> Şey şu an var ya, beni öyle bir kesmek istiyor ki böyle bir kere beni kesse rahatlayacak adam ha. Onu tutarım. Dur dur dur. Lan kayma şeyini almasa var ya. Tutmuştum. Lan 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 sakın sakın sakın. Sakın. Hayır.
Limit,
Yes. <laughs>
I'ma get it, having millions as a witness.
Kafayı yiyeceğim ben bu maç. Bu maç en iyi maçım olabilir mi? Bak bana gelecek, izle. <laughs> Allah'ım. Of. Kes bunu da. Bunu da kes. Güzel. Oğlum neler yapıyoruz lan böyle? Bu neymiş kardeşim be? Gülmekten yanaklarım ağrıdı ha. Bekle bakayım, yerimiz güzel. Ne yapıyor? Bak bak çalılara bak ya. <laughs> Oğlum ne güldüm be. Vallahi gülmekten yoruldum arkadaşlar. İyi güldük. Harbi iyi güldük. Onu bir ısırayım. Digi ulti Digi. Sana güvendim. Tamam güzel. Hadi oğlum. Uf çok güzel stun'dan gel lan buraya. <laughs> Adam benden kaçış yok. Kaçamazsın. Yalnız ben ölmeyeyim, bir dakika durun arkadaşlar. <laughs> Ulan Change. Bir dakika onu da gireceğim.
Lan oğlum. Ölmeyin sakın. O nasıl bir ölüş? Küçücük itemin parçacığına ölünür mü lan bu kadar oynayıp? Yazık ya. Destansı bir ölüş değil bu. Bu nasıl bir ölüş ya? <laughs> Kabul edemem. Böyle bir ölüşü kabul edemem. İnkar ediyorum arkadaşlar. Biz orada ölmedik. Şu an yaşıyoruz. Gerçekten çok saçma bir ölüştü. Neyse, çok güzel yargı dağıtıyoruz. Hem çok süper oynadık. Manyak güzel hareketler, stunlar. Üstüne bir de ciddi söylüyorum en iyi kışkırtmam olacak muhtemelen bu. Hep öyle diyorum biliyorum ama ne yapayım arkadaşlar. Hep daha iyisi geliyor. Ne yapayım? <laughs> Bazıları yoruma yazıyor. Sen de her şey işte en iyi kışkırtmam. Yok şöyle, yok kariyerimin en iyisi falan yazıyorsun diye. Öyle ama ne yapayım? Arkadaşlar üstüme gelmeyin. Bak ne güzel oynuyoruz. Al. Yalnız Karina geldi, kaçın. Bak şuraya atlayacak derken oğlum adam yedi lan. Tamam güzel. <laughs> Güzelsiniz takım. Helal takım. Şimdi o change base attıktan sonra arkadaşlar. Şuradan bir Mepex'ten. Oğlum çabuk gel lan. Aha. Lan ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Adam iyice kafayı yedi. Deli taklidi yapmaya başladı. Farkında mısınız? Her yerde beni arıyor. Çalılara girerken korkuyor. Gelme lan. Nereye geliyorsun? Konuşuyoruz diye beni dikkatsiz mi davranıyorum sanıyorsun? Allah Allah ya. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Rakibe resmen eziyet ediyor. Change'in şu an elleri titriyor. Hiçbir çalıya yaklaşamıyor adam. Hoş geldin Karina. Ne haber? Yemezler kardeşim. <laughs> Nasıl akıllarını okuyorum ama arkadaşlar. Öldün. Hadi güle güle. Güzel. Bizim Digi de iyi oynuyor ha. Yani yanımda da geziyor. Digi'yi nasıl iyi oynarsın bilmiyorum ama bak izle. Ha, onu yemedik. Hop. Onu da dodge. Dodge'lamaya ne gerek var lan gerçi. Şimdi düşündüm de. Digi ultisi var. Niye dodge'luyorsun eşek kiti? Çünkü havalı arkadaşlar. Havalı olmak için.
悪役なくして英雄は存在できまい。
Lan oğlum. Bir dakika. Takım beni görsene. Takım beni mi gör? Bait, bait, bait. Gör beni. Digi ulti. Ulti. Digi. Ya oğlum ya. Ulti bassaydın var ya. Çok güzel bait demiştim ya. Vursam keserim de işte amaç. Amaç iyice bir delirtmek. Boş yere kill verdik ya. Eşek Gürkan. Neyse olsun, sıkıntı yok. Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar maçı kaybetmeyelim. <laughs> Burada sattım diye. Bak sakın. Gece uyuyamam ha. Vicdan azabından. Takımın hakkını yedim diye gece uyuyamam. Sakın ha. Ölmedi o, tamam. Sıkıntı yok. Bu maçı vermeyeceğiz arkadaşlar. Büyük konuşmak gibi olmasın ama. O adam o kadar delirtmişken bu maçı veremeyiz. Ulan chat banım var bir de yazamıyoruz da ya arkadaşlar ya. Bu maçı ne güzel adama yazsam var ya, bir de yazıyor bize. Ne güzel olurdu ya. Öf. Neyse 1'e 9 olmuş, devam. Sessiz sessiz kışkırtıyoruz. <laughs> Ağzımız kapalı bu sefer.
生きるか死ぬか、
Hoş geldiniz. Selamünaleyküm tıs. Bir dakika dikkat, o bize dalar. Bak nasıl biliyorum. Çünkü Mia'lar kaçmıyor arkadaşlar. İlla dalacak. Öl lan. Artistlik yapma öl. Şurada olabilirler. Bir şüphelendim. Ne yapıyorsunuz Tigreal Bey ya? Bak change'e bak. <laughs> Bir dakika şimdi dur. Hemen pozisyonumuzu değiştiriyoruz arkadaşlar. Öncelikle. Ya da dur lan, Karina'ya girelim lan. Boş verin pozisyon değişikliğini. Base atar mı? Devam mı eder o? Aha. Sen benden izin aldın mı? Selena abi base atabilir miyim dedin mi? Demedin. O zaman atamazsın. Atamazsın. Öyle bir şey yok. Orada kıyamet kopuyor. Change nasıl yaşayabilir arkadaşlar? Nasıl böyle bir şey olabilir şu an? Bir dakika. Çok sinirlendim şimdi. Haydi oğlum. Yes! <laughs> Kudur. Şeytani gülüş patlatırım buna işte. <laughs> Adam sürekli ölüyor. Sürekli ölüyor. Şu an nasıl sinirlidir var ya o. Dokunsam böyle patlayacak. Bak yerim güzel. Yolladım oğlum. Çok güzel attım onu. Ultisi yok değil mi bunun? Zorladım. Elim çete gidiyor. Yazasım geliyor ya. Ne kadar acı bir durummuş. Arkadaşlar ciddi söylüyorum. Ben neden chat banı yemiş olabilirim? Hiçbir fikrim yok ya. Ne yazmış olabilirim oğlum? Görüyorsunuz hani ben kime hakaret içerikli bir şey yazıyorum ki? Çok ilginç ya. Adamlar ana bacı sövüyor. Affedersiniz neler neler yazıyor. Ben anlamıyorum. O ne lan? <laughs> Barats'tan. <laughs> Barats'tan mükemmel bir atlayış sayın seyirciler. Helal olsun kardeşim benim. Ne oluyor lan orada? Utandım diyor. Bak o lordu sakın almasın ha. Gel buraya gel. Kaçamazsın. Aha. Bak izle. O Q işte beni counterlıyor işte. Oh güzel bastı. Takım dikkatli takım. Bunu kestik ha. Aha Zonya almış. Ya oğlum çok counterlıyor bize ya. Çekilir misiniz? Bir çekilir misiniz? Ben change'i stun atmak istiyorum. Çekilin. Çekil lan. Belki de tutacaktı o an. Neyse bunu kes. Üf. Adam yok oldu. Lan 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 dur. İnşallah ölmem. Ölmeden change'i bir keseyim durun. Hadi. Lan oyun bitti. Oraya stun atıyordum tam ya. <laughs> Aç gözlü pisliğe bak. Maç biterken hala bir canı var. Ölmek üzere. Hala change'i kesme peşinde. İşte öyle bir aç gözlü pislik arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar ayıp. Neyse ne yapayım arkadaşlar? Ne yapayım? Dayanamıyorum. Ne oluyor?
İnanılmaz. İnanılmaz efektler eşliğinde. İnanamıyorum sayın seyirciler, 50 yıldız oldu. İnanamıyorum. Çok iyiydi arkadaşlar. Yani ben bu maçı nasıl öveyim bilmiyorum. Chat banım da var, yazamıyorum. Şuna bak ya. Niye yazamıyorum? <laughs> Sohbetten men edildim ne lan? Niye? Neyse olsun. Bu sefer de sessizce kışkırttık. Arkadaşlar umarım siz de benim kadar eğlenmişsinizdir. En iyi kışkırtmam olabilir. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Diğer videoya bay bay. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Bakalım bu maçta neler yapacağız. Bak şimdi ilk kan mı? Bir şey değil mi? 3 tane kan. İzle. Vur vur. Vurun aslanlarım. Darmadağın ettik onları. Vurun. Lan o kaçtı, dur. Buna vur. Buna vur. Her gördüğünüzde vurun. Hepsini keseceğiz. Bekle. Atlayacak mı o? Tamam, Granger ölmedi. Sakin. Sakin. Öldü lan. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim. Ben Kagura'ya da Martis'i kesmek istiyordum. Kufra sana bir şey yapamaz dedim. Tank fokuslamayayım dedim ama. Özür dilerim. Sakın ölmeyin. Sakın. Kaçtı mı lan? Oh tamam kaçtım. Granger. Harbi diyorum. Kusura bakma. <laughs> Allah'ım ya. Bak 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 çakala bak. Arkadaşlar siz de belki orada garipsemişsinizdir ama benim kafamda başka planlar dönüyordu. Ki kesemiyordu da Kufra onu ama son anda pıt yaptı, öldü. <laughs> Uzaktan kesti adamı. Şimdi delirmiştir. Neyse sıkıntı yok. 2 tane skor aldık. Merak etme Granger, hallederiz kardeşim. Sıkıntı yok. Evet sayın seyirciler, alta doğru yola çıktı. Oraya oynayabilir miyiz ya? Vallahi tuttum ama. Bence çıkayım. Bence şöyle bir çıkış yapayım ben. Peki. Bu hala orada oğlum. Ona pusalım lan. Dur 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 dur. O yengeci alıp geri dönecek. Bak izle izle. Kagura beni görmeden. Ah, Gus gördü. Bir dakika. Evet evet evet. Selamünaleyküm tıs. <laughs> Nasıl hemen çalının öbür ucuna geçtim. Adam beni sandı ki öbür uzak ucuna geçtim. Ya. Granger da sayemizde kill aldı. Bizi affetmiştir diye düşünüyorum arkadaşlar. Orada Martis var. Aynen. De karşı pikler sıkıntı ya. Kagura, Martis, Kufra. Bu üçü benim için sıkıntı. Hadi bakalım hayırlısı. Bekle. Hop. Bir de ben yakaladım. Gel bakayım oğlum. Güzel. Burayı da düşürdük. Bunun da tadına baktık. Tertemiz arkadaşlar. Herkesin bir tadına bakıyoruz. Yalnız ben buraya pusacaktım ama Kufra'yla şey alta gidiyor. Moskova onları görmedin mi oğlum sen? Alo. Ah be kardeşim.
Bence ben buna dalmayayım arkadaşlar. Bak Gus da burada. <laughs> Kufra ile Kagura da burada. Bence Gus'un Blue'sunu çalmaya çalışalım.
双子座がお前たちを滅
Vallahi ben buraya girerim. Çaldım. <laughs> Ölürsem de word sıkıntı yok. Kudur lan Gus. Kudur. Öyle çalarım işte. <laughs> Nasıl sinir olmuştur ama. Güzel. Blue çalıp ölmek tabii ki de word değil arkadaşlar. Yani şu an yaptığım eşeklik. Siz bunu yapmayın lütfen. Ama zevk aldım yaparken. O yüzden sıkıntı yok. <laughs> Şeytani gülüş. Altta yine kıyamet kopuyordu. Selena oraya koşuyordu. Bakalım yetişebilecek miyim? Dağılıyorlar gibi lan. Bir dakika bir dakika. Yetiştim yetiştim. Dur dur dur. Hop. Selamun aleyküm. Tıs. O gitti. Bir dakika bak izle. Gel bakayım. Ters köşe. <laughs> O da ölsün. O da ölsün. Ben ölmeyeyim. Ah be ben öldüm. Neyse olsun. İki kişi kestirdik. Sıkıntı yok. Nasıl Kufra'ya gidiyor gibi yapıp bir anda Kagura'ya döndüm. Aklını alırım öyle. Kes lan onu Terizla. Oğlum, o değil de Terizla ne alakalı şu an burada? <laughs> Adamın üstünde kulesi gidiyor. Gelmiş altta. Ya git git lan. Yo gitmiyorum. Yo. Şimdi Kufra beni tanıyor diye beni fokuslamasın arkadaşlar. Lütfen. Lütfen beni fokuslama. Kaymama engel olma ne olur. Allah Granger kardeşim. Bir tık sen de kaşınıyorsun şimdi yani. Tamam ilk ölüşün bizim suçumuz da. Sen de bir tık kaşınıyorsun.
私を魅了す
Kestin mi onu Moskov? Hadi aslanım. Güzel oynadı. Tamam güzelsin. Orada pusuyor olabilir mi?
痛いでしょう。
Bilerek atmadım. Çünkü başka şeyler yapacağım ama muhtemelen midin sağında pusuyorlar. Gör beni, gör beni. Aa burada bak. Evet, evet, evet. Evet. Yalnız bana girebilir. Yardım. Yok ya. Allah Allah ya. Bekle sen oğlum bekle. Haydi oğlum. Çok güzel. Çekil. Lan çekil lan. Hadi ölsün o, ölsün o. Tamam hepsi öldü güzel. Güzel. Tigreal'le çok güzel oynadık. O tuttu. Ben de arkadan aradan Gus'u tuttum bir tane de. Muhteşem oldu. Kufra'yı gördünüz değil mi? Nasıl önüme geçiyor kaymayayım diye. Olmaz böyle. Kufra bak bana en sevdiğim şeyi yaptırtmıyorsun. Böyle olmaz kardeşim. Ayıp. Ben kaymak istiyorum. Kaymak benim her şeyim. Ah be. Yalnız öf. Adam öyle bir anda geldi ki. Öyle bir anda geldi ki. Kaçamadım bile.
O da öldü mü? Ölmez ya. Hatta Melisa sattı oyunu. Vur oğlum kafasına. Tamam, çok kötü öldük arkadaşlar bak. Bu ölüşüm hiç hoşuma gitmedi. Sinirlendim şu an. Az önceki ölüşlerimizde sıkıntı yok. Bir şeyler yaptırıp öldük ama. Tam böyle geldim. Melisa'ya stun denedim. Bir baktım Kagura gelmiş. Çok güzel havada tuttum. Ölme Granger. Kestir onu aslanım. He tamam. Ofis geldi bak. Bunu keselim mi? Az önce benim kaymama engel oldu. Dur. Gel lan buraya. Vur şunu ağzına. Vur. Lan bir bırak lan. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ah ah. Az önce kestim diye hayırdır lan sen. Artiste bak. Arkadaşlar herkes beni fokusluyor. Gus beni fokusluyor. Kagura beni fokusluyor. Kufra beni fokusluyor. Bu neymiş kardeşim? Gelin şu kuleyi bir açalım. Ondan sonra cuma bekle şimdi. Ama bunlara kule altı girmek de var ya arkadaşlar. Deyip <laughs> böyle deyip kule altı base'in içine girip adamı kesiyor sayın seyirciler. Ama işte girmekte sıkıntı yok. Çıkmak sıkıntı. Gerçi girmek de sıkıntı. Falan tutarsa o da sıkıntı yani. <laughs> Böyle deyip de hemen girmem peki. Ben de kaşınıyorum yani. Ben de böyle bir eşeğim. Yapacak bir şey yok. Bu da benim huyum. Aldık mı doğru? Tabii ki de yani arkadaşlar her şey planlı. Rakip base'e girip rakip ormancıyı kesmem. Lord almak için lütfen. Her şeyi planlı yaparız biz. Böyle piklere karşı oynamak zevkli de işte Kufra olmaması lazım. Benim kayabilmem lazım. Sıkıntı o. Başka bir standlı bir şey olsa gene sıkıntı yok. Adam topa dönüşüyor. Kaç saat kayamıyoruz. Güzel hocadın lan. Helal lan. Bu taraftan bir stand denesem. O Melisa'yı bir tutsam arkadaşlar. Anında bu şekil. Giriş yapıyorum. Çıkış yapıyorum. Tamamdır. Güzel. Temiz. Bus geliyor bak o taraftan dikkat edin. Valla oyun bitmez ya takım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Dodge. Oğlum ölüyordum. Üf, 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 üf. Lan. Çık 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 çık. Allah'ım ne olur. Kaçayım. Kaçtım lan ben. Oğlum kaçtım lan sanırım. Yalnız Kagura geliyor.
ジェミニの力よ。
Ya. Gürkan eşeksin oğlum. Bak ciddi söylüyorum eşeksin Gürkan. Şimdi. Bu maçı artık bitirme zamanı geldi takım. Hadi bakayım. Böyle sol taraftan oynasak. Lord var şu an. Buraya gitmem doğru değil ama. Yalnız bizimkiler savaşıyor arkadaşlar. Ulan o nasıl tutmadı be? Tamam güzel oğlum bitti. Gel gel. Bunu darlayacağım bitirelim. Kaç lan. Çık lan. Çık. Bitireceğiz. Çık. Beni delirtme ha. Tamam GG ya bitti. Bana gerek kalmadı oğlum son TF'de. Vay be. Bugünleri de mi görecektik?
Ama o son stun'ın tutmaması inanılmaz garip ya. Hem Kagura'yı tutmadı. Hadi o dodge'ladı da Melisa'ya da tutmadı. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın arkadaşlar. Ve skor tablosuna bakalım. Seviliyorsunuz. Bay bay.